Malumunuz şu an Şaban ayına girdik. Şöyle bir program, kampanya başlattık. Bulunduğumuz her saniye, her dakika Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a salat ve selam getirelim. Efendimiz buyuruyor ki bana salat ve selam getirilen yere rahmet iner, bereket iner ve dahası ben orada eğer pazartesi, perşembe günü veya cuma günü ise bana salat ve selam getiren kişinin selamını direkt alırım. Ama salı, çarşamba diğer günlerse bana bir melek tayin edilir, bana teslim edilen, emanet bırakılan salat ve selam bana iletilir. Dolayısıyla Şaban ayında dilimizde her daim zikredeceğimiz Efendimiz'e salat ve selamımız olsun. İstiyoruz ki önümüzdeki dua gecemize, saatimize kadar otuz dört bin salatu selam getirmiş olalım. Kendi aramızda, dostlarımızla, komşularımızla, çocuklarımızın arasında bunu bir tesbih verelim. Evladım bugün iki yüz tane çek, beş yüz tane çek, salatu selam getirelim. İnşallah içerisinden geçeceğimiz bu zorlu sürecin selamete ulaşmasına Efendimiz'i vesile kılalım. Efendimiz'i salat ve selamlarla inşallah şifayab olmamıza vesile olsun. Önümüzdeki cuma gecesine kadar inşallah bol salavatlarla, istiğfarlarla günümüzü ihya etmeye çalışalım. Dua gecemizde buluşmak ümidiyle Rabbime emanet ediyorum.